Merhaba arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü inceleyeceğiz. Önce suyumuzu kaynatacağız. Kaynayan suyumuzu termosumuzun içine dökeceğiz. Bakalım suyumuz kaç saat sıcak bir şekilde dayanabilecek. Evet, bunu sizin için test edeceğiz. Ürünümüz bu. Stanley marka. Orijinal olduğu buradan anlaşılıyor. Ürünümüzü yerleştiriyoruz. Ömür boyu garantili bir ürün. Firmaya istediğiniz zaman mail atabiliyorsunuz. Sizinle hemen ilgileniyorlar. Ben bugün bir soru sordum mesela. Ürünle alakalı bir saat içerisinde bana geri döndüler. Evet, suyumuz kaynadıktan sonra ürünün içine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, <clears throat> suyumuz kaynadı. Önce arkadaşlar içine biraz sıcak su döküyoruz. Sıcak suyu çalkaladıktan sonra şu şekilde döküyoruz. Evet, içi bu şekilde. Şu an saate bakalım. <clears throat> Saat 12'ye 10 geçiyor. Yani gece 12. Şimdi ürünümüze sıcak suyu dolduracağız. Daha tam dolmadı. Evet, bence bu kadar yeter. Şimdi kapağını koyuyoruz üstüne. Ürünü alıyoruz oradan. Yerleştiriyoruz. Sıkıca kapatıyoruz.
Daha sonra üst kapağını da yerleştiriyoruz. Evet. Şu an hiçbir sıcaklık hissetmiyorum arkadaşlar. Hiçbir sıcaklık hissetmiyorum. Kapağında biraz sıcaklık hissediyorum. Onun dışında üründe hiçbir ısı yok. Evet, saat gece 12. Bakalım yarın yine bu saatlerde açacağız. Ürünün içindeki sıcaklığa bakacağız. Şimdilik videoyu kapatıyorum. İyi geceler. Evet arkadaşlar. Dün gece saat 12'de sıcak suyumuzu koymuştuk. Şimdi ürünü deneyeceğiz. Aradan 12 saat geçti arkadaşlar. Şu an saat 12'ye doğru geliyor. Az önce saati size gösterdim. Bakalım şimdi termosumuzun içindeki suyumuz sıcak mı değil mi? Yani şu an termosun içerisine arkadaşlar kaynar su döktükten sonraki 24 saat sonraki arkadaşlar sıcaklığına bakacağız. Tabii bir elimle telefonu tuttuğum için ürünü açarken biraz zorlanabilirim. Şöyle yapacağım. Evet, ürünü açıyorum. Evet. Buharı arkadaşlar, buharı sıcak hissettim. Şimdi ürünü az bir şey atacağım. Az bir şey açtıktan sonra bardağımıza bir dolduralım. Evet. Şu an suyun sıcaklığına bakıyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Elim yandı. Evet arkadaşlar, şaka gibi. Aradan tam 24 saat geçti arkadaşlar. Ve suyum hala sıcacık. Ve gerçekten ellerim yanıyor. Bir elime dökmeye çalışayım bakayım.
O zaman evet, sıcak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Kaynar derecede değil. Ama tam içilebilecek çay kıvamında diyebilirim arkadaşlar. Evet. 24 saatlik deneyimizi de yaptık arkadaşlar. Tabi şu an bu videoyu çektiğim dönem yaz şartları arkadaşlar. Şu an en az 27-28 derece evdeki sıcaklık. Dolayısıyla sudan buhar çıkmıyor. Kış şartları olsaydı mutlaka suyun buharını fark edecektik. Ürün gayet güzel bir ürün. Bence zaten 24 saat sıcak tutması bile çok mükemmel. Yalnız ürünle alakalı size şöyle bir şey söyleyebilirim. Arkadaşlar, ürünün gövdesinde herhangi bir sıcaklık yok. Kesinlikle. Yalnız kapak kısmında az bir şey hissediyorsunuz arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim size. Ürünün kapak kısmında, özellikle iç kısımda diyebilirim ki arkadaşlar. Arkadaşlar kapağı açamadım. Evet, kapağın şurasında arkadaşlar sıcaklık hissediliyor. Ben bunu da sordum. Arkadaşlar, iç tarafta çift kat olduğundan dolayı hiçbir şekilde dışarıya sıcak vermiyor. Hatta dışarıya sıcak verirse kesinlikle problem var demektir. Yalnız üste doğru geldikçe şu gövdenin üst kısmı, gövdenin üst kısmında arkadaşlar çift kat katman ortadan kalkıyor. Yani şurada tek katman var. Şimdi tek katman olduğundan dolayı da arkadaşlar ısınması normalmiş. Yani bana öyle bilgi verdiler. Şöyle bir açayım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar tek katman var. Bakın. Buharı fark etmişsinizdir zaten. Hala sıcak. Yani bardağı elimde tutayım diyorum. Şöyle elim yan. Oh yok. Tutamayacağım arkadaşlar. Kesinlikle elim yandı. Elim yandı, tutamadım.
Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu arada kapağın şöyle bir özelliği de var. Kapağı tam olarak değil de şöyle az bir şey açıp da rahatlıkla arkadaşlar doldurma işlemi yapabiliyorsunuz. Şu şekilde az bir şey açarsanız arkadaşlar, ondan sonra şu şekilde tabi çok güzel bir şekilde doldurabilirsiniz. Kapağı tam açmanız sıcaklık kaybını mutlaka arttıracaktır. Dolayısıyla kapağı az açarsanız arkadaşlar sıcaklık kaybı mutlaka azalacaktır. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkürler. Ürün kesinlikle parasını hak ediyor. Ben şimdi çay içerken arkadaşlar çayın suyunu habire buradaki termostan dolduruyorum. Ne de olsa en az 12 24 saat arkadaşlar sıcak tutuyor. Ama kesinlikle çay içilebilecek kıvamı 12 saat rahat tutar. Çay manyağı oldum diyebilirim arkadaşlar. Sürekli su kaynat derdi yok. Sürekli sıcak suyun elinin altında hazır. Tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.